Nedir istihara? Allah'ın Resulü'nün öğrettiği şöyle bir dua var. Ben bir, bir işin olmasını istiyorum, bu işim olsun istiyorum. Çok olsun istiyorum ama. Çok gıcık bir soru veya bir şey söylüyor birisi, diyor ki ya hayırlısıysa iste. Hoşumuza gitmiyor, ben çünkü olsun istiyorum. Şimdi işin içerisine Cenab-ı Hakk'ın bilgisini katmak, istihare böyle bir şey. Duası şöyle, diyorsunuz ki Allahumma, Allah'ım, inni estakhiruka bi'ilmika. Allah'ım sen her şeyi biliyorsun. Ben senin ilmine danışıyorum. Ve estakdiruka bi kudratika. Allah'ım senin her şeye gücün yetiyor. Ben senin gücüne başvuruyorum. Şimdi dersin başındaki her şeyi bilmek, her şeye gücü yetmek, bunların teslimiyetle, tevekkülle olan zorunlu birebir ilişkisinden bahsettik. Olmazsa bu kavramların hiçbiri olamazdı. Yani onun her şeye gücü yetmiyorsa, ya o esnada ben uçurumdan yuvarlanırken sesimi duymazsa, ya yetişemezse dediğiniz soru, ya yüzde doksan yetişiyor falan dese bunlardan tevekkül olmaz. Bunlardan teslimiyet çıkmaz. Mutlak olmalı. Tam bir güven oluşması için. Allah'ım sen her şeyi biliyorsun, ben senin bilgine danışıyorum. وَأَسْتَقْدِرُكَ بِقُدْرَتِكَ. Senin her şeye gücün yeter, ben senin gücüne başvuruyorum. وَأَسْأَلُكَ مِنْ فَضْلِكَ الْعَظِيمِ. Ve ben senin o muazzam lütfundan istiyorum. Muazzam lütfundan istiyorum. İsteyebilmek. Cenab-ı Hakk'ın her şeye sahip olduğunu ve her şeyi verebileceğini. Bu da yine bakın hepsi önceki farkındalıklarımıza dayanıyor. Eğer farkındalıklarımızla Cenab-ı Hakk'ı doğru tanımış, buraya kadar gelmiş isek bu süreci doğru yaşayabiliriz. Yoksa birinin verdiği bir kuru tekrardan ibaret. Hangi neyi okuyacaktım? Bunu mu okuyacaktım? Tamam. Bunu okuyunca mı oluyor? Ha, ben bunu okuyorum, benim istediğim şey oluyor. Öyle bir şey olmuyor. Yani öyle birinin eline bir tekerleme veriyorsun. Ondan İftah ya simsim vardı öyle. Ey susam e, kapını aç. Türkçesi nasıl? Açıl susam açıl. Böyle bir şey yok yani, bir tekerleme var, onu söyleyince kapı açılıyor. Bu bir ilişki, bu bir farkındalık, bu bir şuur ve bu bir yakınlık ve bu bir sevgi. İnne Rabbi karibun mucib. Benim Rabbim yakın ve icabet eder. Bu düzeye gelmek. Benim Rabbim yakın, icabet eder, cevap verir. Benim Rabbim yakın mı bilmiyorum yani. İcabet eder mi? Pek görmedim icabet ettiğini. Böyle bir, bu kişinin zaten Cenab-ı Hak'la bir ilişkisi yok. Böyle bir talebi esnasında birilerinden birkaç satırlık bir şey öğrenip tekrarlamasından da bir şey çıkmaz. Böyle bir şeyden söz etmiyoruz. Allah'ım senin her şeye gücün yeter. Gücüne başvuruyorum. Sen her şeyi biliyorsun. Bilgine danışıyorum.
Ve es'eluke min fadlikel azim, ve senin o engin lütfundan istiyorum, diliyorum. Bunu dileyememiş, belli bir yaşına kadar dileyememiş, bu herkesin başına gelebilir. Yani olmayacak dua diye bazıları söylüyorlar. Hazreti Zekeriya aleyhisselam ileri yaşında bir gün bunu fark ediyor. Hazreti Meryem'den fark ediyor. Cenab-ı Hak onun talebesi Hazreti Meryem üzerinden Hazreti Zekeriya'yı eğitiyor, ona öğretiyor. Bir gün yanına girdiğinde mabette Hazreti Meryem'in kendi bulunduğu kulübe gibi bir yer, ibadet ettiği yer, دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ, yanına girince وَجَدَ عِنْدَهَا رِزْقًا, orada yiyecek bir şeyler gördü. قَالَ يَا مَرْيَمُ, dedi ki ey Meryem, اَنَّا لَكِ هَذَا, sana bu yiyecek nereden geldi? Çünkü onun sorumlusu oydu, dışarı dünya ile olan bağlantısı oydu. Her şeyi o getiriyordu. Baktı ki orada başka şeyler var. Ey Meryem, bunlar sana nereden dedi? Galet, Meryem dedi ki huve min indillah, bu yiyecekler Allah'ın katındandır. Hazreti Zekeriya şaşkın bir şekilde, yani nasıl olur? Nasıl gelebilir bu kulübeye yiyecekler? Yani bir araç, bir yöntem, bir şekilde. Meryem dedi ki inna Allaha yerzuku men yeşâ'u, Allah dilediğine bir gayri hesap, hesapsız verir. Bir hesabı, bir yöntemi, bir aracı bir gel olması gerekmez. Allah ister şöyle burada oluverir demek istedi. Olmayacak şey. Allah isterse bizim düşündüğümüz fizik alanıyla ilgili olarak etki tepki kanunu vesaire bir sürü şeylerimiz var fizikten edindiğimiz. Bunu aşkın bir şekilde verir. Deyince Cenab-ı Hak diyor ki hunalika, oracıkta da'a Zekeriya rabbahu. Zekeriya Rabbine seslendi, dua etti. O güne kadar bu duayı etmemişti. Sebep, arka planında bu farkındalık yoktu. O gün bu duayı etti. Demek ki bunlar hep arka plandaki bir bilincin sonucunda yaşanıyor. Ne diye dua etti Hazreti Zekeriya? O güne kadar hiç istemediği bir şey istedi. Kâle Rabbi hebli min ledunke zurriyeten tayyibe. Rabbim bana katından hoş bir zürriyet ver. Çocuk istedi. O güne kadar diyeceksiniz ki niye istemedi? Çünkü hanımı kısır, kendisi ileri yaşta, böyle bir zamanda çocuk olmaz zaten. Yani hele hele böyle bir hanımdan hiç olmaz. O yüzden olmayacak bir dua etmedi. Ama hesapsız verebildiğini görünce ben nasıl böyle bir şey yaptım dedi. Niye umamadım? Cenab-ı Hak'tan umamamak. Halbuki onun her şeye gücünün yeter olduğunu bilmek ondan ummayı gerektirir. Umabilmeyi gerektirir.
O zaman kulun böyle demesi lazım. وَأَسْأَلُكَ مِنْ فَضْلِكَ الْعَظِيمِ. Ben senin o muazzam lütfundan istiyorum. Herkese verdiğin gibi. Korkunç, çok cömertsin sen. İstiyorum. وَأَسْأَلُكَ مِنْ فَضْلِكَ الْعَظِيمِ. Sonra diyor ki فَاِنَّكَ تَقْدِرُ. Senin gücün yeter. وَلَا أَقْدِرُ. Benim gücüm yetmez. وَتَعْلَمُ. Sen bilirsin. وَلَا أَعْلَمُ. Ben bilmem, benimkiler bilgim sınırlı. وَأَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. Sen bütün gizemleri bilensin. Bilginde bir istisna yok. Buraya kadar getirdik. Şimdi spesifik konuşuyoruz Cenab-ı Hak'la. Diyoruz ki فَاِنْ كُنْتَ تَعْلَمُ. Eğer biliyorsan اَنَّ هَذَا الْاَمْرَ, bu işin, orada işin adını koyuyoruz. Yani bu beyefendi benim için iyi bir eş mi? Böyle biliyorsan veya bu hanımefendi benim için iyi bir eş mi? Böyle biliyorsan senin bilginde. Yahut bu ticarethane için bu köşe kiralamak istiyorum. Burası iyi bir yer mi? Başkaları da diyor ki arkada işhanın içerisinde açsan daha iyi ama ben arada kaldım. Şimdi yanlış yerde açarsan kuş konmaz kervan geçmez bir yere dönüşürse sermayen zaten ne kadar ki? Allah'ım senin bilgin hangisini yapayım ki acaba? Sen bütün gizemleri bilensin. Eğer biliyorsan ki hayırlı ne olacak? فَقْدِرْهُ لِي. Onu benim için mukadder kıl. Onu mukadder kıl. Onun olmasını sağla demektir. Bunun olması için bütün koşul, her ne koşul gerekiyorsa bu koşulları olacak şekilde yönlendir demektir. Ben senden bunu istiyorum. وَاِنْ كُنْتَ تَعْلَمُ. Ama biliyorsan ki bu iş, adı, işin adını saydı. Şerrun li, benim için zararlı, şer, kötü. Fi dini, dinim açısından, fi o dünyaya, dünyam açısından, ve akibeti emri ve akibetim sonrası, ölüm ve sonrası açısından. Demin hayırlılarda da bunlar vardı, ben unuttum. Eğer biliyorsan ki dinim, dünyam, geleceğim, sonsuz yaşamım açısından kötü, o zaman fasrifhu anni, onu benden uzaklaştır. Teslimiyet böyle bir şey. Çok istediğiniz bir şeyin öncesinde bu duayı yapabilmek. Aslında istediğiniz şey elinize geçmesi, geçmemesi, başka şeyler, ileride geçecek olanlar, bunların hepsi önünüzdeki Lego kadar oyuncak. Asıl olan sizin bu yaşadığınız şey. Cenab-ı Hak o anda diyor ki bak kulumu görüyor musun? Çok istediği bir şey ama bana olan inancıyla diyor ki kötüyse uzaklaştır benden. Fasrifu anni. Benden sav. Fasrifu anni, benden uzaklaştır. Duanın sonu şöyle geliyor. وَقْدِرْ لِي el hayra haythuma kan. Benim için hayırlı olan her neyse, her neredeyse onu bana mukadder kıl. Bu kez adını bilmiyoruz. Yerini, zamanını da kişiyse veya yerse veya ticaretse veya işse bilmiyoruz. Her neredeyse ve neyse onu senden istiyorum. Tevekkül bu. Onu bana ver, o hayırlı bildiğini.
Ve ardini bihi, ve beni onunla mutlu kıl. Ve la havle ve la kuvvete illa bik. Duanın sonu da şöyle geldi. Hiçbir kuvvet, hiçbir erk, hiçbir güç senden gayrı yok. Hepsi senin yegane tek elinde, senin kontrolünde. O yüzden sana başvurdum.